Sevgili Akrep Burçları, Şubat 2025 ayının size neler getireceğiyle ilgili öngörüleri bu videoda anlattım. Dinledikten sonra lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki retrosuyla birlikte siz de pek çok konuda dönüşüm, değişim, etki yaşıyorsunuz. En önemli etkisi ve en bariz etkisi muhtemelen enerjinizdeki düşme olacaktır. Çünkü Mars Akrep Burcu'nun klasik yöneticisi olduğu için ister istemez enerjinizde bir azalma olmuştur. 4 Şubat 2025'te Venüs Koç burcuna geçtiğinde sizin de 6. evinize geçmiş olacak. Venüs Koç burcunda zararda olduğu için çok rahat bir konumda değil gerçekten. Özellikle sevgiyi alma ve verme dengelerinde biraz telaş, biraz sabırsızlık, huzursuzluk, yüksek beklentinin olması son derece beklenir şeylerdir. Burada beklenti ya da huzursuzluğun kaynağında karşı tarafın kendine odaklı davranışları olabilir. Ve bu dönemde özellikle iş yerinde tanışacağınız ya da iş aracılığıyla tanışacağınız insanlarla gönül ilişkileri yaşanabilir. Bu ilişkilerde umut beslediğiniz ya da hani daha uzun süreli kalıcı olmasını dilediğiniz beklentiler oluşabilir ama karşı taraf biraz daha sabırsız ve bencil davranabilir. Günlük hayatın akışı içerisinde kendinizi çok mekanik hissedebilirsiniz. Ya da yine iş yerinizce sizden mevkice daha aşağıda olan birisi ya da yaşça daha küçük olan bir insanla gönül ilişkisi yaşama potansiyelinizin olduğu olasılıklar var. Tabii ki Venüs Koç burcuna geçtiği an itibariyle Mars yönetimine geçiyor ve Mars Yengeç burcunda hala geri harekette. Sabırsız ve kontrolsüz davranmak çok mümkün. E, ilişkileri biraz çatışmaları yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Özellikle iş konusunda yurt dışı bağlantılar, eğitimler, akademik alanlarda yaşanacak öfke birikimli konular, öfke biriktiren konular, sabrı zorlayan etkiler yaşayabilirsiniz.
Jüpiter 5 Şubat 2025 itibariyle düz harekete geçiyor. İkizler Burcu'nda asaleti olmayan bir konumda ve aynı anda da retro olunca bolluk ve bereketi hissedemediniz. Bu sizin 8. ev, yani ortak kaynaklarla ilgili alanınızda olduğu için özellikle ortak kullanılan paralarla ilgili bir bereketsizlik hissetmişsinizdir bu dönemde hayatınızda. Eşin kaynaklarındaki azalma, ortaktan gelen paralarda azalma ya da hani gereğinden fazla belki vergi ve yükümlülükler ödemek durumunda kalmak, tazminatlar ve benzeri gibi alanlarda bir türlü geriye dönmeyen beklediğiniz konular varsa eğer bunlar 5 Şubat 2025 itibariyle akışın başlayacağı zamanları ifade ediyor. Çünkü ülkenin genel durumu da malum, yani beklentilerimizi karşılayan bir gelir artışı yaşamıyoruz ama fiyatların oldukça yüksek artışı olduğu için biz kendimizi, ruhumuzu mutlu edecek konularda biraz az harcamak durumunda kalıyoruz. Böyle olunca da evet, temel ihtiyaçlarımızı karşılayacağımız bir gelirimiz olabilir ama daha böyle sosyalleşeceğimiz, keyif alacağımız alanlarda harcama yapamadıkça içimize daha fazla da kayıp, kapanıp kalmak ve e, depresyona da yatkın bir hale geliyor olabiliriz. Bu dönemde özellikle pasif gelir dediğiniz finans kaynakları oluşturmaya çalışıyorsanız bu pasif gelirin karşılığı şu olabilir. Örneğin bir takım yatırımlar yapmak elinizdeki nakitle ve bunlardan beklediğiniz kadar getiri alamamak da buna dahildir. Kredi ve benzeri borçlar da yine bu döngünün içerisinde zorlandığınız konuları ifade ediyor. Ancak 5 Şubat 2025 itibariyle bu konu bir miktar çözülecek ve girişleriniz artacaktır büyük olasılıkla. 12 Şubat 2025 Aslan Burcu'ndaki Dolunay sabit burçta Uranüs T karesinde. E, bu beklenmeyeni bekle dediğimiz dolunaylardan olduğu için biraz zorlayıcı bir dolunay olacaktır. Zaten yer sarsıntıları ile ilgili özellikle Ege bölgesinde belirgin hareketlenme var. Sizin için, akrep burçları için bu kareyi tamamlıyorsunuz siz bu sabit T karenin içerisinde dördüncü oluyorsunuz gerçekten. Bu kişisel olarak zorlandığınız etkileri de ifade ediyor. Özellikle 4-10 aksında gerçekleşecek olan bu dolunay Ev ve iş hayatınızda yaşanıyor. Yani eş ya da ortağınızdan kaynaklanan beklenmedik gelişmeler ev düzeninde ya da iş işleyişinde çatışmalar ya da zorlanmalar yaratabilir. Eşin verdiği kararlar ya da eşten kaynaklı değişimler sizin düzeninizi de etkileyebilir ya da evinizde ölçemediğiniz bir takım değişimler nedeniyle iş düzeninizde de önemli etkiler alabilirsiniz bu dönemde. Biraz sert bir dolunay. Bu nedenle özellikle Mars'ın da retro olduğu bu döngün içerisinde öfkeyi kontrol etmek, ani kararlar vermemek en güzeli olur. 14 Şubat 2025'te Merkür Balık burcuna geçiyor. Balık burcundaki Merkür iletişimde biraz dağınıklık, biraz dikkat ve odaklanma zorlukları getirecektir. Başladığın işi bitirmekte, dinlemekte zorlanma, verilen sözlerin tutulmasıyla ilgili zorluklar yaşayabilirsiniz. Akrep burcunun bu ilişkiler, aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında Merkür'ün bu transiti olacak. Özellikle ilişkilerde verilen sözlerin tutulmaması, beklentilerin karşılanmaması ya da karşı tarafın verdiği sözlere sadık olmaması sizin kendi kişisel değer duygunuzu sorgulamanıza neden olabilir. Evet, üçgen açı bu aynı zamanda bazı konularda iletişim kuracağınız, özellikle yaratıcılıkla ilgili alanlarınızı ön plana çıkaracak anlaşmaları da getirebilir elbette ama yine de Merkür Balık burcunda zararda olduğu için çok da böyle gelen akıştan sizi mutlu edecek sonuçlar çıkmayabilir. 18 Şubat 2025 itibariyle Güneş Balık burcuna geçiyor ve yine Güneş'in Balık burcundaki transiti özellikle sizin için e, ilişkiler alanını çok parlatacak. Yani yeni insanlarla tanışmak, flört etmek, e, hayatınıza yeni aşkların girmesi ya da çocuklarınızla ilgili önemli yeni fırsatların oluşması çok mümkün görünüyor bu dönemde. Yine yaratıcılıkla ilgili çalışmalarınızda artış olabilir ya da yoksa bile kafanızda varsa eğer bir şeyleri yaratmakla ilgili e, bir takım projeler, bunları bu dönemde hayata geçirmekten kaçınmayın. 25 Şubat 2025 tarihinde Mars'ın retrosu bitiyor. Bu bitiş Aynı zamanda yine sizin Yengeç burcundaki o enerjinin, yani geri hareketin akışı, evet su üçgeniyle size aksa bile daha çok geçmişle ilgili hesaplaşmaları, aileyle ilgili içe dönüşleri yaşattı bu dönem size. Ve 25 Şubat 2025 tarihi itibariyle özellikle yurt dışı ile olan ilişkiler, eğitimlerle ilgili yaptığınız çalışmalar, akademik alan, uzak yolculuklarla ilgili bazı konularda akışın rahatlayacağı ve kendinizi daha iyi hissedeceğiniz olaylar hayatınıza çekilecektir. 28 Şubat Balık burcunda 9 derecede bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu sizin için oldukça olumlu bir yeni ay olacak. Eğer yalnızsanız hayatınıza mutlaka yeni bir aşkın girmesi çok mümkün görünüyor. Akrepler bu dönemde aşk kapınızda bekliyor gerçekten. Çocuklarınızla ilgili güzel haberler almak, onların bazı konularda e, olumlu gelişmelerini izlemek mutlu edecektir sizi. Yine eğer ki hani takip edebildiğiniz bir şeyse borsayı takip etmek, bu alandan gelecek gelirlerle ilgili de yeni potansiyeller olabilir hayatınızda. Güneşin Balık burcundaki transiti sizin için olumlu bir döngüyü işaret ediyor. Sağlıklı, keyifli ve güzel bir ay geçirmenizi diliyorum.